Haluk. Haluk. Ya Haluk. Haluk.
Ay. Ne oldu?
Ya bu nasıl yatmak? Neredeyse yataktan aşağı düşeceksin.
Çünkü öyle bir uyuyorsun ki kollarını bacaklarını açarak ben burada böyle küçücük bir yere sığışmak zorunda kalıyorum.
Ben mi kollarımı bacaklarımı açarak uyuyorum? Ben bir kere hiç öyle uyumam. Her zaman gibi abartıyorsun Haluk. Ya ben tam tersi böyle yatakta hafif sana sarılarak mümkün olduğu kadar az yer kaplayarak uyumayı severim.
Meltem hadi kahvaltı hazırlasana ya. Hadi dırılanma gözünü seveyim ya.
Bir insan uyanır uyanmaz nasıl bu kadar aç olabilir?
Ben hemen yiyelim. Yok yok. Rutinimizi bozmayalım, sucuklu yumurta yapsan ya.
Sen sakın rutinini bozma, sakın. Maazallah bir şey olur.
Ne oldu ya, ne dedim? Sucuklu yumurta dedim.
Günaydın anneciğim.
Günaydın bir tanem.
Günaydın Zeynep.
Günaydın Emine abla.
Can.
Emine abla, annem ders mi çalışıyor?
Heh.
Annen yine bir araştırma peşinde.
Neden?
Babanı bitirmek için.
Babamı bitirmek için mi? Hiçbir şey anlamadım.
Bak, genelde annem böyle araştırmalar yaptığı zaman babanın işi bitmiş demektir. Öğren bunları.
Anlamıyorum.
Bekle ve gör, tamam mı?
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı hazır mı?
Hazır hazır. Gönül Hanım'la Tuna Bey de gelecekler.
Haluk.
Heh.
Kahvaltıdan önce seninle biraz konuşabilir miyiz?
Ya önce bir şeyler yiyelim çünkü ben aç olunca senin hızına yetişemiyorum.
Ya Haluk'cum yani sonra erteleyemem. Lütfen gel konuşalım.
Pardon. Tok olunca da senin konuşma hızına yetişemiyorum.
Haluk'cum bak çok önemli bir konu. Evliliğimizle ilgili. Hadi otur gel konuşalım.
Of! Evliliğimizle mi ilgili? Aman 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 boş ver, boş ver. Hadi biz yemek yiyelim, boş ver.
Haluk'cum boş veremem. Bu önemli bir konu. Gel şuraya iki dakika oturalım konuşalım. Bak ben bir araştırma yaptım. Gerçekten önemli.
Ha.
Şimdi ben bir araştırma yaptım.
Ha.
Bu araştırmaya göre sana okumak istediğim bir şeyler var. Bak şimdi.
<laughs>
Komik mi Haluk?
Evet. <laughs>
Gülme Haluk. Niye gülüyorsun?
Çünkü buna ancak gülünür.
Hayır efendim hiç de gülünmez. Ben burada ciddi bir şey söylüyorum, sen gülüyorsun.
O çok ciddi. Uyku pozisyonumuza göre evlilik analizi. Ana.
Evet. Ama ben analiz etmedim Haluk. Uzmanlar etmiş. Hem de uzman psikologlar. Bak şimdi bak bir dakika bir dakika. Bak. Hı. Biz bu sabah tam şu şemadaki on numara gibi uyuduk. Böyle uyandık.
Evet. Yani.
Yani psikologlar diyor ki bu şekilde uyuyan çiftlerin evliliğinde problemler vardır. Çiftlerden biri veya ikisi de büyük sorunlar yaşıyor olabilir. Evliliklerinde anlaşmazlıklar olabilir. Uykuda farkında olmadan birbirlerinden uzaklaşırlar.
Ya nereden çıkarıyorsun böyle saçma sapan şeyleri? Bizim evliliğimizde sorun falan yok. Taş gibi. Sen bakma böyle abuk sabuk şeylere.
Ya bu benim kafamdan uydurduğum bir şey değil ki. Bak ben dün akşam sana sarılmak istedim. Nerede? Heh. Bak tam şu iki numaralı şema gibi. Tamam mı? Heh. Sen ne yaptın? Döndün arkanı horul horul uyudun. Son sabaha kadar aramızdaki mesafe biraz daha açılmış. Bak, bak. Yani bu demek oluyor ki bak burada yazdığı gibi bilinç altında problemlerin var. Benden kaçıyorsun.
Senden niye kaçayım ya? Saçmalama. Ne alakası var? Yani ben öyle uyuyamıyorum. Sen beni tanımıyor musun bunca yıl?
Belki de bu uyuyamamanın altında bilinçaltı problemler var, psikolojik problemlerin var. Gel bir psikoloğa gidelim öğrenelim ne sorunumuz var.
Gerek yok. Ben biliyorum niye öyle uyuyamadığımı.
Aa niye uyuyamıyormuşsun?
Nefes alamıyorum.
Yani psikoloğa gitmek için sunum hazırlamışsın resmen.
Şöyle uyuyor.
Merhaba, günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Günaydın. Ne haber Haluk?
Merhaba.
Nerede kaldınız ya? Aç bir aç sizi bekliyoruz.
Geldik işte abicim.
Ne oldu yine heyheyleri üstünde bunun?
Her zaman böyle boş ver.
Ya bu evde sinirli olmamak mümkün değil ki. Sabah sabah yine Meltem Hanım'ın saçma sapan fikirlerini dinliyoruz.
Bak hala saçma sapan diyorsun ama.
Öyle.
Yine neyi anlamak istemedi Haluk?
Ya Gönül bak şimdi ben bu uyku şemasını gösterdim.
Hı.
Tamam mı? Biz genelde dokuz ve on şeklinde uyuyoruz. Çok arada bir ama yani çok arada belki sekiz. O kadar.
Meltem Hanım yani bravo. Siz yine o şekil uyuyabiliyorsunuz. Yani bu şemada Hüseyin'le bizim uyuma şeklimize hiç yer vermemişler.
Siz nasıl uyuyorsunuz Emine?
Hüseyin koltukta yatıyor, ben de yer yatağında.
Bakayım Meltem. Biz bir numaradaki gibi uyuyoruz.
Bakayım Meltem, ben de bakayım. Evet, biz kaşık, kaşık stili, kaşık stili. Biz kaşık gibi uyuruz vallahi. <laughs> Gönül, ne diyeceğim? Kahvaltıdan sonra da gidip odamızda kaşık şeklinde uyuyalım mı? Belki bir de kaşık şeklinde film seyrederiz ha. Ne, ne var abiciğim Allah Allah, ne var? Öyle, öyle uyuyoruz işte.
Evet, evet öyle uyuyoruz hayatım.
Şimdi uzmanlara göre genelde bu bir numaradaki gibi uyuyan çiftler çok mutlu ve çok uyumlularmış.
Gönül duydu mu? Bizden bahsediyor yani. Aynı bizim gibi.
Evet canım, dur. Heh.
Hı. Birbirlerinden asla ayrı kalamazlarmış.
Ay Gönül, aynı biz. Aynı biz. Hiç ayrı kalamayız. Aynı bizden bahsediyor.
Tamam, tamam.
Birbirlerine sevgilerini göstermekten çok keyif alırlarmış.
Ya bu kadar, bu kadar olur. Düşünebiliyor musun? Ya çıkartsınlar oradan o şeyi, bizi koysunlar. Gönül ikimizi beraber.
Ay bayılacağım. Dur kız anlatsın Tuna, bekle bir. Aa.
Ve, ve fiziksel olarak da sürekli yakın olmak isterler.
Ay inanamıyorum. Bu kadar olabilir. Bak her şey birebir. Görüyor musun Haluk? Aynı biz, yemin ediyorum.
Ay konuşturmadın kızı Tuna.
Ama ama aynı bizden bahsediyor. Onu söylüyorum Gönül ben.
E bahsediyordu ama yani kabak tadı verdi.
Ama katkı olsun diye söylüyorum ben. Hani bunu...
Arkadaşlar, muhabbetiniz bittiyse kahvaltıya geçebilir miyiz?
Tamam hadi, hadi masaya geçelim. Sonra bu şemalar hakkında konuşuruz yine.
Evet, çaylar. Çok güzel araştırma ama.
Oo.
Değil mi?
Biz hep, hep kaşık. Ha, Gönül.
Hı.
Düşündüm de bak bu iki numaralı pozisyon da çok güzel böyle magnet gibi böyle yüz yüze böyle yapışık uyumak. Ben ben bunu da beğendim. Benim favorim bu yani.
Ya hadi bırakın şu konuları. Kahvaltımızı edelim.
Ay ne var Haluk? Ne güzel sohbet ediyoruz işte.
Hı.
Ha, tabii bu uyku pozisyonları senin ilgi alanın olmadığı için böyle bir, bir ses ediyorsun. Halbuki sabaha kadar futbol konuşsak sesin çıkmazdı.
Yok, gene çıkardı. Bu sefer muhabbete katılırdım. Uyku pozisyonu neymiş ya? Bir kere futbolda daha çok pozisyon var. Bir kere plonjon var.
Yedi kusurlu hareket var.
Dokuz kusurlu hareket. Kaç kere söyleyeceğim sana?
Sonra e, topa çift dalmak var.
Ama kaşık pozisyonu yok. Ne haber? <laughs>
Ya uyku pozisyonu ne ya? Ayrıca da insanın yatak odası mahrem yeridir. Böyle ulu ortada konuşulmaz.
Ayıp bir şey mi konuşuyoruz canım? Uyku pozisyonlarını konuşuyoruz.
Evet yani.
Ya sen bırak uyku pozisyonunu falan da sen esas Sultan Hanım'ın gönlünü aldın mı ondan bahset.
Yok daha alamadım. Yani aradım açmadı, mesaj attım onu da cevap vermedi.
Meltem gördün mü? Kankalar grubundan da çıkmış.
Öyle gemileri yakmış. Yemin ediyorum. Artık geri dönüşü de yok yani. Bence durum felaket. Ya o derece. Başka bir şey söyleyemem yani size.
Meltem Hanım yedi kusurlu hareketten birini yaptınız.
Dokuz kusurlu hareket hasbinallah. Neyse. Sultan Hanım haklı. Yani resmen kandırmışsın kadını.
Ha tamam. Biliyorum ve zaten çok üzgünüm. Lütfen bir daha üstüme gelip sen de hatırlatma yani.
Evet. Abi yakalanmasaydım be Meltem. Kötü yakalanmış.
Aa, Tuna ne yapıyorsun? Ay niye kıza kendini daha da kötü hissettiriyorsun yani?
Ya daha... Ben şu açıdan dedim yani bir, bir daha iyi bir yalan bulsaydı eğer bu, bu başına gelmezdi yani.
Maşallah senin fazla fazla yalanların var galiba söyleyecek.
Bu anlamda söylemedim ben Gönül. Yani şey, bak şey anlamında yani tam
Ne anlamda söyledin?
Yo, o anlamda söylüyorum.
hayır abi şeyi anlamında söyledim.
Demek ki yalan söylüyorsun yani.
Hayır yok ne ben onu da demedim. Haluk yaptı yani.
Neyse neyse neyse. Yani ne yap ne et kendini affettirme kadın. Yani dünürler arasında küslük olmasın.
Tabii ki canım. Tamam canım. Yani bugün ne yapacağım edeceğim, affettireceğim ben kendimi.
Gönül bir ekmek versene. Haluk lokma versene şuradan ya. Çok canım çekti.
Yok tamam.
Ya bir çatal ya.
Hayır vermeyeceğim. Sordum sana. İstiyor musun dedim. Hayır dedim.
Hayır ben o anlamda söylemedim Haluk.
Ne anlamda söyledin?
Ya ben e, yani şey yani şimdi yani kilo e, yok.
Emine yapsın mı?
Ha, ha. Aç ağzını.
Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.